Şu an yanımda 99 model Şahin var. 128 bin kilometrede, şimdi fiyatını soracağım. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, size de kolay gelsin, hoş geldiniz.
Araç ne kadar istiyorsun?
485 bin lira istiyoruz bu araca.
890.
350 bin TL.
350 bin son fiyat istiyoruz.
Aracı 805 istiyoruz. Araç 90 binde, hata boya değişen yok. Ekspertiz raporu var. Hasar kaydı hiçbir şey yok.
Araba 2009 model Civic Elegance paket en dolusu. Arabamızda iki parça değişen var. Tavan bagaj hariç boyalı.
Temiz.
Tramer, değişen boya.
Solun çamurluğu değişik. Bel altında parça parça boyaları var. 5 senedir bende araba. Aile aracı olarak kullanıldı. Yalıtımı var, ses sistemi var.
Bakımlarını yaptırdık. Öylece biniyoruz. Nasip. Şimdi satışa geçirdik, getirdik. Daha büyük bir arabaya geçmek istiyoruz.
Hangi paket diye geçiyor kanka bu?
Style paket diye geçiyor bu.
Style paket.
Evet. 1.2 MP motor, Style paket, benzin LPG'li aracım. Bununla yokuş kalkış desteği, hız sabitleme, 4 cam Otomatik, start stop yok.
Start stop.
It's all about humanity. About humanity. About It's all about humanity. About humanity. About It's all about humanity.
Şu an yanımda 99 model Şahin var. Direkt fiyatını soracağım. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. 180 TL istiyoruz buna, 180 bin.
180 bin.
Evet.
Tramer, değişen boya. Ya gerçi
Tabii şehir içi kazaları vardır ufak tefek ama çok büyük <laughs> büyük büyük bir şey yok.
Aslında bu soru sorulmaz Şahin'e, ben lafın gelişi sordum.
<laughs> Aynen.
Yürüyeni falan nasıl?
10 numara, her şeyine mahir.
Diferansiyelde falan herhangi bir sıkıntı yok.
Hiçbir sorunu yok. Hepsi mahir. Gayet güzel.
Hepsi muayyer diyorsun.
Aynen.
BBS jant, Momo direksiyon, Momo vites.
Aynen. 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 Aynen.
Başka bir şey var mı? Ses sistemi falan.
Başka ses sistemi var hani yok demeyecek kadar. Bir de hani tampon aralıkları falan gayet milimetrik yaptık onları.
Evet.
Şahinlerde falan bayağı açıktır onlar. Ama bunda sıfıra sıfır gider her şey.
Hı hı. Vizesi ne zamana kadar daha?
Önümüzdeki ayın 18'ine kadar var.
Yani 8. ayın 15'i.
Evet, 18'i. 8. ayın 18'inde doluyor.
8. ayın 18'i.
Evet.
Tüpü var mı?
Var, LPG'li.
Onun tarihi?
Onda bayağı var daha. Bir 3-5 sene daha olması lazım.
3-5 sene de onun tarihi var. Şimdi öyle bir fiyat var ki direkt seni o fiyattan arasınlar. Bak Zeki Müren de seni izler. <laughs>
Alıcısına hani gençlere hitap ediyor bu araç.
Evet.
170'e hayır görsün.
170'e bırakırım diyorsun.
Evet, aynen.
Şu an yanımda 2004 model Volkswagen Transporter var. 359 bin kilometrede. Şimdi fiyatını araç sahibine soracağım. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür, sizi sormalı.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Araç ne kadar istiyorsun?
485 bin lira istiyoruz bu araca.
Evet.
Otomobil ruhsatlı. 2 yılda bir vizeli.
Evet.
Vizesi yeni yapıldı. 2027'ye kadar vizesi var. Temiz.
Tramer, değişen boya.
Solun çamurluğu değişik. Bel altında parça parça boyaları var.
Evet.
4500-5000 civarı bir trameri çıkar. 5 senedir bende araba. Aile aracı olarak kullanıldı. Herhangi bir yükte falan gitmedi.
Evet.
Genelde zaten uzun yolda gelip gidiyor.
Bu aile aracı olarak kullanıldı ama abi.
Aynen.
Altta ses sistemi falan da var.
Yalıtımı var, ses sistemi var. Tatmin edici şekilde. Tavan klimamız işli.
Bu şey mi, LED mi abi?
LED. RGB LED bu.
Yani akşamları bu pavyon gibi takılıyor.
Pavyon gibi. İster pavyon gibi, ister beyaz ışığını yak, ister renkli ışığını yak.
<laughs>
Ayak altı aydınlatması ayrı.
Evet evet.
Ses sistemin ayrı.
Bayağı bir cıvıl cıvıl senin arabanın içi. <laughs>
Ya genelde aile aracı. Biniyoruz yani.
Doğrudur abi. Motoru kaç şeye geçiyordu?
2.5 motor diye geçiyor.
2.5 motor.
130 beygir.
Güzel bir şey söyle. Son fiyatın olsun, o fiyatın arasınlar sana.
470 liradan yardımcı olurum. Gelen araç başında yine ufak bir ikramımız olur. Gelsin. Hoşuna gitmeyen yeri olur. Benim bir ikramım olur.
Evet.
İlla ki çıkar bir şeyler ya.
Orta yolu buluruz diyorsun.
Buluruz her türlü.
Tamamdır. 2009 model Honda Civic 236 bin kilometrede. Şimdi fiyatını soracağım. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş bulduk. Araba 2009 model Civic Elegance paket en dolusu.
Evet.
Arabamızda iki parça değişen var. Tavan bagaj hariç boyalı. Bel altında temizlik boyası var. İki tane hasar kaydımız var. Toplam 15.000 lira yapıyor.
Eski tarih mi, yeni tarih mi?
Yani eski tarihli olacak.
Hı hı.
Onun haricinde araçta hiçbir sıkıntı yok. Yürüyeni falan 10 numara. Lastik falan her şeyi iyi. Öyle araba. Tavan bagaj hatasız, işlem yok. Onun haricinde bel altında temizlik boyası var.
Ha tamam.
Arabanın şaselerinde, podyalarında hiçbir işlem yok. Orijinal airbaglerin hepsi orijinal. İçinde hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Aracımız güzel.
Ciddi alıcıya kaça bırakırsın?
670 hayırlı olsun.
670'e bırakırım diyorsun. Şu an yanımda Citroen C4 Picasso var. 272 bin kilometrede. Şimdi fiyatını soracağım. Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar. 280 480 bin lira fiyatı var.
480 bin lira.
Evet.
Tramer, değişen boya var mı araçta?
7 bin lira tramer var. O da zaten sağ tarafta park halinde sürtme var.
Evet. Hı hı.
4 parça sağda, sağda arka çamurlukta var boyası.
Evet.
Değişen yok hiçbir şekilde.
Tramer 7000 lira tramer var dedin.
7 bin lira. Evet.
Motor kaç diye geçiyordu?
1.6 motor.
1.6 motor.
HDI.
Hı hı.
Eskisi PK paketinde.
Dolu bir araç.
Şimdi şöyle.
Soğutmalı torpido kadar var.
Neyi var?
Soğutmalı torpido kadar var.
Ha.
Hepsi tam yani.
Hepsi tam diyorsun.
Hepsi faal, çalışıyor.
Evet.
Perdesine kadar.
Öyle vereceğim diyorsun. Sunroof var aynı zamanda.
Aynen.
Bu full paket diye mi geçiyor?
Bu full, evet.
Şöyle ben özel olarak çekeceğim onu biraderim. Full paket cam tavan var.
Evet.
Sunroof yok o zaman bunda. Cam tavan var.
Cam tavan var, aynen öyle.
Ha tamam. Biraderim öyle bir fiyat var ki direkt senin o fiyattan arasınlar. Kaça bırakırsın?
Abi arasınlar, alıcıya bırakırız. Bizim niyetimiz bir araç var elimizde.
Evet.
Gördüğümüz, beğendiğimiz o aracı almak istiyoruz. Yani şu an fiyatı bu.
Evet.
Aradıklarında eğer o araç satılmış olursa fiyat zaten değişecek.
Ha.
Kredi çekmek yerine iki araç satıp tek araba yapmak peşindeyiz yani, o yüzden.
Ha, doğrudur.
Niyetimiz o. Ama yani 465'e 460'a bırakmayı düşünüyoruz.
465 460'a bırakırım diyorsun.
Aynen. Aynen öyle.
Tamamdır. 2011 model Clio Grand Tour var şu an yanımda. 267 bin kilometrede. Şimdi fiyatını araç sahibine soracağım. Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, size de kolay gelsin, hoş geldiniz. Aracımız 2011 model Clio Grand Tour.
Evet.
267 bin kilometrede 3 parça boyamız var. Motorunda, yürüyeninde herhangi bir sıkıntısı yok.
Evet.
Biz Urla'dan geldik buraya, Kemalpaşa Otopazarı'na.
Hı hı. Nereden geldiniz?
Urla'dan. Urla'dan geldik aynen.
Urla'dan geldiniz. Evet.
Yani kendi kullandığımız, babamın daha doğrusu babamın kendi kullandığı araç. 4 senedir aşağı yukarı bizde.
Evet.
Hiç sıkıntısız kullandık. Yani eğer satılırsa, nasip olursa başka bir şeye bakacağız.
Ha, evet. Şöyle tramer kaç diye geçiyordu?
Durumumuz bu. 1800 civarında.
1800.
1800 evet.
Tor 1.5 DCI.
1.5 DC motoru var.
DC.
Aynen DC DCI diye geçiyor. Yani araç bu şekilde. Gelip bakmak isteyenlere her zaman bekleriz. Urla'da aracımız normalde. Bugün Kemalpaşa Otopazarı'ndayız.
Evet.
Buyurun bekleriz.
Doğrudur. Ne kadar istiyordun abi?
Fiyat 490 lira istiyoruz.
Kaça bırakırsın?
Yani senin güzel hatırın için bir 10 lira daha almam.
Bir 480'e bırakırım diyorsun.
480'e bırakırım.
2017 model Ford Focus, 192 bin kilometre.
Titanyum paket.
Evet. Ne kadar istiyorsun abi?
890.
890. Tramer değişen boya.
Tramer 19 TL. Bir arka bagaj kapağı değişik.
19 TL.
Evet, 19.000.
Ha, 19 bin.
Evet, 19.000.
Tamam. Hı hı.
Bu kenarlarda önemsiz yerlerde 5 parçada boya var.
Evet.
Yani kaput, tavan, şase, airbagler hepsi orijinal.
Hı hı.
Konuşan en dolu paket, start stoplu, sesli komutu, bir sürü özelliği var.
Evet. Bu full paket herhalde.
Full titanyum, en dolusu bu.
Tamam.
Bir sunroofu yok sadece.
Motor kaç şeye geçiyordu?
1.5 dizel.
1.5 dizel. Şimdi şöyle ciddi alacak kaça bırakırsın? Öyle bir fiyat var ki direkt sana o fiyattan arasınlar.
870'e verir. Aynı internet sayfa bile o fiyattan aşmıyor.
870'e bırakırım diyorsun. Ha, sayfa kaç fiyattan açıyor?
890'dan aşıyor. Bundan daha hasarlarını.
2019 model Citroen var şu an yanımda. Ha, C Elize. Tamam. 66 bin kilometrede. Şimdi fiyatını soracağım araç sahibine. Kolay gelsin.
Sağ olun size de. 820 bin lira araç.
820 bin.
Orijinal 66 binde. Hasar değişen boya hiçbir şey yok.
Aracım bu şekilde.
Şöyle gidişinde falan herhangi bir sıkıntı yok.
Yok, hiçbir sıkıntı yok.
Kilometre bayağı bir düşük geldi bu arada. Bu orijinal kilometre mi?
Orijinal kilometre.
Motoru kaç diye geçiyordu?
100 beygir 1.5 dizel Blue HD.
Blue işte.
Evet.
Hangi paket diye geçiyordu abi?
Orta paket bu, live orta paket.
Evet.
6 ileri.
Hı.
Yani cruise kontrol, start stop, hız sabitleme, hız limitleme, park sensörü, bayağı bir şey var.
Hepsi var diyorsun. Şöyle ciddi alacak kaça bırakırsın?
800'e bırakırım.
800'e bırakırım.
Evet.
2004 model Fabia Klasik var şu an yanımda. 223 bin kilometrede Skoda Fabia. Direkt fiyatını soracağım. Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun. Fiyatını 295 bin yazdık.
Evet.
280 bine kadar bunu bırakacağız. Arabanın tamamı orijinal boyalı. Sadece şu iki parça, yani ön sol çamurluk ve arkadaki sol çamurluk boyalı. Arka çamurluk lokal boyalı. Safkan benzinli araba. Daha öncesinden tüp takılmamış araca.
Evet.
İçerisinde gösterebilirsin istersen.
Bunu özel olarak çekeceğim ben.
Motor sağlığı vesaire her şey şu an yerinde.
Hı hı.
Çalışmayan herhangi bir aksam yok. Klimalı araba.
Evet.
Başka aklımıza gelen, yani tüm özellikleri aktif şu anda, başka bir şey yok.
Motoru kaç demiştiniz?
1.2 HTP motor, 12 valve.
Hı hı. 12 var.
Evet, 12 valve motor olarak geçiyor. Gayet sağlıklı yani yokuşlarda vesaire herhangi bir şekilde sorun çıkartmadı şu ana kadar bize.
Araç başında bir şeyler yaparsınız ama.
Yani şu anda düşüncemiz, tabii geldikleri zaman biraz daha bir şey yapmaya çalışırız. Ama yani son düşüncemiz olarak 280 düşünüyoruz.
280 bin.
Evet, çünkü emsallerine göre fiyatını zaten uygun tutmaya çalıştık.
Tamam. Hı hı.
Aciliyetimiz olduğu için.
Şu an yanımda 2015 model Dacia Sandero Stepway var. 90 bin kilometrede. Şimdi fiyatını soracağım. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler. Araç ne kadar istiyorsun?
Aracı 805 istiyoruz.
Hı hı.
Araç 90 binde, hata boya değişen yok.
Evet.
Ekspertiz raporu var. Hasar kaydı hiçbir şey yok. Trigeri yeni. Lastikler akü iyi durumda.
Lastikler ne durumda dedin?
İyi durumda.
Ha. Yeni mi peki?
2024 yılında. Ama dişleri vesaire bayağı iyi.
Evet. Şöyle hangi paket diye geçiyor bu?
Bu Sandero Stepway, yani Stepway'ler daha yüksek oluyor.
Ha, daha yüksek paket diyorsun.
Hı hı.
Şey var mı bunda? Cam tavan falan yok herhalde değil mi?
Yok.
Ha tamam. Motor kaç diye geçiyordu?
Bunlar 1.5 dizel 90 beygirlik motoru var.
Hı hı. Bastın mı gidiyor.
Aynen öyle.
Ha, tamam.
<laughs> Az yakar, iyi gider.
Şimdi şöyle öyle bir fiyat var ki direkt senin o fiyattan arasınlar. Kaça bırakırsın?
795 derim.
Kanka ben aracın motorunu açmanı isteyebilirim.
Kanalıma hoş geldiniz.
Hi guys. Evet. <clears throat> 2011 model Astra Cosmo var şu an yanımda. Opel Astra Cosmo. 170 bin kilometrede şimdi fiyatını soracağım. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne kadar istiyorsun biraderim?
645 diyorum. Ufak bir pazarlık payımız var. Araba değişen yok arabada.
Hı hı.
4-5 parça boyası var.
4-5 parça.
Evet, trameri yok.
Takası açıksın herhalde.
Takası açık, evet.
Motor 1.3 diye geçiyor. 1.3 dizel.
1.3, 1.3 dizel.
Tamam. Şöyle ciddiye alacak kaça bırakırsın?
635'e kadar bırakırım.
635'e kadar bırakırım diyorsun. Şu an yanımda 92 model Doğan var. Direkt fiyatını araç sahibine soracağım. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkürler.
Ne kadar istiyorsun biraderim?
Vallahi 165 diyoruz ama ciddi alıcısı olursa 158'e bırakırız ya.
Evet. 158'e bırakacağım diyorsun.
Aynen, net fiyat.
Şöyle ses sistemiyle beraber değil mi?
Evet, hepsi dahil. İçindekiyle beraber her şey dahil. Gıcırında.
Yani bir...
92 tek parça değişen Doğan SL.
Hı hı. Yani bu gidişi yürüyeni falan nasıl?
Selex motor var. Her türlü istediği ekspere götürebilir, gösterebilir.
Kefilim diyorsun.
Kefilim yani. Diyecek başka da bir şey yok. Mal ortada.
Vizesi ne zamana kadardı kanka?
2027 Ocak ayına kadar vizesi var.
Tüp tankının tarihi.
6 senesi daha var.
2011 model Fiat Punto var şu an yanımda. 308 bin kilometrede, şimdi fiyatını araç sahibine soracağım. Seni şu kadrajı alabilirim kanka.
350 bin son fiyat istiyoruz.
Hı hı.
Bu emsallerde bu fiyata da yok. Yani arabada boya nedir ismi değişen, tramer yok. Düzgün, temiz, trigeri falan tüm ağır bakımları 10.000 bakımları yeni yapılmış vaziyette.
Evet.
Yani görüldüğü vaziyet araç.
Şöyle ekstradan başka bir şey var mı?
Yok, aracımızda sadece çelik jant var.
Hı hı.
Diğer türlü
Motor 1.3 müydü bunun?
1.4.
Ha, 1.4 değil mi?
Evet.
Ciddi alıcıya 350'ye kadar bırakacağım dedin.
Tabii satışına kadar da ikram da ederiz. Bu emsalde bu fiyatta da yok zaten.
Evet. 2011 model Volkswagen Polo 256 bin kilometrede, direkt fiyatını soracağım. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Ne kadar istiyorsun?
Aracım 550 pazarlık fiyatıyla 540'a kadar bırakmayı düşünüyorum zaten.
Evet.
Şimdi ufak tefek bir masraflı var. Onları düşürdüm zaten. İşte 540'a falan bırakmayı düşünüyorum, öyle söyleyeyim.
Evet.
İki parça değişim var. Sağ sol çamurluk. Onun haricinde onlar da farklı zamanlarda değişim oldu.
Hı hı.
Onun haricinde kaput, şey nasıl diyeyim, tavan değişensiz, şey boyasız yani herhangi bir işlem yok.
Tavan. Evet.
Onun haricinde ufak tefek nasıl diyeyim şey boyaları var. Nasıl diyeyim?
Temizlik boyası mı?
Temizlik boyası yani öyle macun yeni bir araç değil zaten.
Hı hı.
Onun haricinde 256 bin kilometre 1.6 TDI motor şanzıman kusursuz. Yani aracın stage 1 yazılım var. Şey olarak herhangi bir şey yok yani, masrafı yok yani.
Hı hı. Tamam. 2017 model i20 var şu an yanımda. 128 bin kilometrede, şimdi fiyatını soracağım. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne kadar istiyorsun?
En son düşündüğüm rakam 720 bin.
720 bin TL.
Evet.
Öyle trameri değişeni falan var mı?
2547 lira bir tramer kaydı var. 2020 yılından çamurluk değişiminden geliyor. Tek parça çamurluğu değişen.
Bu çamurluk bir değişti.
Aynen, sadece bu çamurluğu değişen.
Hı hı.
Şuradan aldığı küçük darbeden dolayı kaskoda servisinde, yetkili serviste çamurluk değişmiş.
Evet. Onun dışında
Onun dışında herhangi bir boyası, herhangi bir durum yok aracın.
lastikler yeni gibi duruyor.
Lastikler yeni.
Evet.
Lastikleri daha 15 gün önce falan Yeni sıfır taktırdık lastikleri.
Hı hı. Evet.
Bakımlarını yaptırdık. Öylece biniyoruz. Nasip diyoruz yani.
Nasip kısmet diyorsun.
Aynen. Şimdi satışa geçirdik, getirdik.
Bu
Daha büyük bir arabaya geçmek istiyoruz.
hangi paket diye geçiyor kanka bu?
Style paket diye geçiyor bu.
Style paket.
Evet. 1.2 MP motor Style paket. Benzin LPG'li aracım.
Hı hı.
Bununla yokuş kalkış desteği, hız sabitleme, 4 cam otomatik, start stop yok.
Start stop.
Elit paketleri var bunların.
Elite'de var mı?
Evet, elit paketlerinde oluyor start stopları.
Hı hı.
Bu orta paket diye geçiyor bu araç.
Doğrudur. Kanka şimdi öyle bir fiyat var ki direkt sana o fiyatın arasında kaça bırakırsın?
Ya nasıl söyleyeyim, ben aslında 735 bin yazıp 720 bin, hatta ilanda da aracım.
Evet.
İlandan yazanlara 720-725 bin fiyat şey yapıyorum. Yani en son benim yeni bırakacağım rakam nasıl diyeyim 715 olur. Onun altı aynen 5 daha düşürürüm.
5 daha düşürürüm diyorsun.
Onun altı ya beni alacağım araçtan uzaklaştırıyor.
Ha sen model yükseltmek için satıyorsun.
Öyle söyleyeyim. Tabii yani biraz daha geniş aile aracı istiyorum.
Aile aracı.
Sedan değil de hatchback, yine Golf tarzı, yine Leon tarzı bir aracı geçmeyi düşünüyorum.
Doğrudur. Şu an yanımda 2009 model BMW 316i var. Şöyle 176 bin kilometrede, şimdi fiyatını araç sahibine soracağım. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne kadar istiyorsun ama araç için?
750 bin TL.
750 bin TL. Trameri değişeni falan var mı?
Değişen bağış kapağı. Yan, sağ tarafta iki yarım iki lokal boya var.
Evet.
Trameri de 750 TL.
750 TL bir trameri var ama eski tarihlerden.
Aynen. Aynen eski tarih.
Tamam. Otomatik vites.
Manuel.
Ha, manuel mi bu?
Hmm.
Tamam. Motor kaç diye geçiyor abi?
1.6.
1.6 diye geçiyor. Çok yakıyor mu?
Normal. Yani tüpe bile gerek duymuyorsun. O konu Allah.
Allah Allah. Tamam. Bir depo seni kaç gün götürüyor?
Bir depo doldurduğum zaman 650-680 kilometre arası yol yapıyor.
650-680. Tamam.
Kullanmaya bağlı yani.
Doğru. Hangi paket diye geçiyor abi bu?
Standart.
Standart paket. Öyle bir fiyat var ki direkt sen o fiyatın arasında. Kaça bırakırsın?
Size özel eğer ciddi alıcılar varsa 725 son.
Devam et, devam et. Ben sesi verebilirsin.
Step on a boy, 'cause you know me no play. Can't shut me.